Vakıa suresinde Cenab-ı Hak insanları üç sınıfa ayırır. Birinci sınıf amel defterleri sağından verilenlerdir. Ne mutlu insanlardır ki amel defterleri sağlarından verilir. Vakıa dokuz. Amel defterleri sollarından verilenler. Ne bedbaht insanlardır ki amel defterleri sollarından verilenlerdir. on ayeti kerime. Hayır, hayır için önde gidenler ahirette de öndedirler. İşte o üç sınıftan sonuncusu dünyada hayır için önde gidenler ahirette de öndedirler. Evet, sufiler dünyadayken her türlü şeytani, her türlü heva ve heves odaklı, her türlü nefsani, her türlü Kur'an ve sünnet dışındaki oluşumların düşmanlıklarına maruz kala kala, Kur'an ve sünnetin dışındaki insanların hakaretlerine, iftiralarına, onları küçük görmelerine, hor hakir görmelerine ve yollarına diken dök- dökmelerine rağmen o sufi topluluğu Kur'an ve sünnet yolunda azmederek, gayret ederekten, mücadele ederekten yollarına devam ederler. İşte onlar dünyada öndedirler. Dinlerini paraya satmamışlardır, dinlerini pula satmamışlardır, dinlerini makama satmamışlardır, dinlerini mevkiye satmamışlardır. Dinle, dinlerini üç beş kuruşa, üç beş akçeye, üç beş koltuğa sarf etmemişlerdir. Ve dinlerini sırf Allah için yaşarlar. Ve sufiliklerini sırf Allah için yaşarlar. Hani hadisi kutsi'de Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri o mahşer yerinde nurdan minberlere oturtturup nurdan tac ile taçlanan, nurdan elbiseler giyinen ve şehitlerin, peygamberlerin, sıddıkların, bütün mahşer halkının gıpta ile baktığı ve mahşer halkının bunlar hangi peygamberlerden diye sorduklarında bir münadi meleğin bunlar peygamber değil, bunlar hangi şehitlerden, bunlar şehit de değil, bunlar kim diye sorulduğunda o münadi melek bunlar dünyadayken Allah için birbirlerini sevenler ve birbirlerini sevdikleri için toplananlar, toplandıklarında Allah'ı zikredenler ve bunlar birbirleriyle akraba olmadıkları halde, birbirlerinden menfaatleri olmadığı halde, birbirlerini Allah için sevip toplandıklarında Allah'ı zikredenlerdir der.
Kıymetli dostlar, yolun başı da sonu da özü de budur. İhvan, kardeşler ve yolumuzda dinini paraya değişmek, makama mevkiye değişmek yoktur. Allah için birbirlerimizi sever, Allah için toplanır, Allah'ı Allah için zikreder ve Allah için dağılırız. Yolumuzun düsturu başı da sonu da budur. Hiç kimseye şeyen lillah demeyiz. Dinimizi, diyanetimizi dinara değişmeyiz. Dinimizi, yolumuzu makama değişmeyiz. Mevkiye değişmeyiz. Biz hiçlik yoluna çıkmışız. Hiçlik yoluna. Daha bu fakirden duymamışsınızdır ben şöyle şeyhim, ben böyle mürşidim diye. Duymayacaksınız da ben ölünceye kadar. Ben bu sözümü şeyhime verdiydim. Ve herkesin önünde dedim. Ve herkese söyledim. Bir gün sizin önünüze gelir ben şeyhim dersem sakalımdan tutun yüzüme tükürün dedim. Evet, benim ağzımdan hiç kimse duymamıştır ben şeyhim diye. Bu fakiri benim üstadım ilan etti, ettirdi. Bana telefon açtı, ilan et dedi. Ben edemem efendim dedim. Ben ettiririm dedi, kendisi ettirdi. Ben ağzımdan öyle bir laf söylemedim. Çünkü ben yolun başında şeyhime de öyle demiştim. Ben yolun başında zakir olayım, nakip olayım, mügabba olayım, şeyh olayım diye çıkmadım. Yangın var. Önce benim gönlümde yangın var. Sonra sokakta yangın var. Ben yangınımı söndürmek için yola çıktım. Ben yangınımı söndürmek için yola çıktım. Ne yazık ki yangınım arttı. Alevler sardı da sardı, sardı da sardı. Dedim madem ki bu yangının söneceği yok, ben biraz daha altına odun atayım. Biraz daha kömür atayım. Yandıkça yansın, yandıkça yansın dedim. Öyle yürüdüm.